Oymyakon, Rusya'nın Saha Cumhuriyeti'ne bağlı dünyanın en soğuk yerleşim birimi olarak bilinen köyüdür. Köy bin dokuz yüz yirmili yıllarda ren geyiği çobanları için mola yeri olarak kullanılıyordu. Antarktika'da daha düşük dereceleri gören bölgeler var. Ancak üzerinde yerleşim yeri bulunan dünyadaki en soğuk yer bu köy. Köyün nüfusu yaklaşık altı yüz kişidir. Bir okul ve bir sağlık ocağının bulunduğu köyde kış aylarında elektronik cihazlar ve otomobiller kullanılamamaktadır. Köyde yaşayan nüfusun çoğunluğu Ortodoks Hristiyandır. Ancak köyde şamanizm inancına göre yaşayan insanlar da mevcuttur. Saha Cumhuriyeti'nin doğusunda ve Indigirka Nehri'nin kıyısında bulunan köy, Kuzey Kutbu'na çok yakın olmasından ötürü Aralık ayında sadece üç saat güneş ışığından faydalanabilirken, yaz aylarında yirmi bir saate kadar güneş görmektedir. Köy deniz seviyesinden yedi yüz kırk bir metre yükseklikte yer almaktadır. Tundra ikliminin etkisi altında bulunan köyde kış aylarında hava sıcaklığı eksi elli santigrat derecenin altında seyretmektedir. Hatta yaz aylarında bile oldukça soğuk olan köyün hava sıcaklığı çoğu zaman eksi on santigrat dereceye kadar inebilmektedir. Bugüne kadarki en düşük sıcaklık altı Şubat bin dokuz yüz otuz üç yılında eksi altmış yedi nokta yedi santigrat derece olarak ölçülmüştür. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.